Şimdi bak o kadar çok üst üste koymuşuz eşyaları falan.
Evet. Evet.
Yer yok çünkü yani.
Bulunabiliyor mu savcım hemen?
Mesela bunlar büyük eşyalar, bunlar küçük eşyalar.
Bunların hepsi dosyalar halinde bir yerde kayıtlı değil mi savcım?
Hepsi dosyalar halinde.
Burada ne olduğunu bulunabiliyor çok kısa sürede.
Kesinlikle yani şu ana kadar hiç kaybedilmiş hiçbir eşyamız yok.
Hı hı.
Mahkemeler istediği zaman geliyoruz, raflarından alıyoruz. Ayrıca bu bilgisayar kayıtlarımızda da eşyalar hangi rafta hangi şeyde arkadaşlar buluyor.
Hı hı.
Bir sistem halinde bunlar dağıtılmış veya yerleştirilmiş durumda. Burası bizim uyuşturucu depomuz. Uyuşturucular burada saklanıyor. İçeri girdiğimizde gördüğümüz gibi şifrelidir bizim uyuşturucu depomuzun kapısı. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık 100 milyon dolarlık uyuşturucu bulunuyor. Muhtelif uyuşturucular var. Haplardan tutun kokaine, eroine, bazı morfine kadar her şey var. Şimdi bu uyuşturucular mahkeme sonucuna kadar burada bekletiliyor. Mahkeme müsaade kararı verdiği zaman biz bu uyuşturucuları valiliğe teslim ediyoruz. Valiliğin bünyesinde uyuşturucu imha komisyonu var. Bu uyuşturucu imha komisyonu bu uyuşturucuları bizden teslim alıyor ve çimento fabrikası var Büyükçekmece'de. Onun 2000 derecede yanan kazanında bu uyuşturucular imha ediliyor. Karar kesinleştikten sonra biz valiliğe teslim ediyoruz. Valilik bu uyuşturucuların hepsini imha ediyor. Peyderpey 3 ayda bir bu şekilde bir işlem yapılıyor.
Hangi dosyalar savcım?
Bu dosyalar işte uyuşturucu operasyonu, ondan sonra bazı terör örgütlerinin uyuşturucuyla ilgili dosyaları, her türlü dosya.
Uyuşturucu dosyalar.
Yani küçük torbacısından tutun, büyük uyuşturucu sevkiyatında yakalanan bütün uyuşturucular buraya geliyor. FETÖ soruşturmalarıyla ilgili dosyalarımızın delilleri bu depomuzda saklanmaktadır. Bu depoda işte sanıkların evlerinde, iş yerlerinde yakalanan bütün eşyalar, dijital materyaller, silahlar, kitaplar ve diğer dokümanlar burada saklanmaktadır. Şu gördüğünüz çelik kasamızın içinde de gizli gizlilik dereceli belgeler saklanmaktadır. Bunların içinde önemli tapeler, önemli yazılı belgeler falan burada saklanmaktadır.
Bu eşyalar da mahkeme sonucuna kadar burada saklanmaktadır. Daha sonra karar mahkemenin kararına göre işlem yapılmaktadır. İade edilen eşyalar sahibine iade edilmektedir. Diğer eşyalar da kıymetine göre değerlendiriliyor. Kitapları biz geri dönüşümde değerlendiriyoruz. Bunun dışında dijital materyaller ve kıymetli eşyalar Milli Emlak'ta ihale usulüyle satılmaktadır. Vatandaşa iade edilecek eşyalar da vatandaşı çağırıyoruz. Onlara iade ediyoruz. Bu depoda bizim silah depomuz. Yönetmelik gereği silahları biz aslında jandarmada muhafaza ediyoruz. Ama bir grup silahımız burada. Şimdi bu operasyonlarda yakalanan silahlar var. FETÖ silahları var. 15 Temmuz silahları var. En son Adnan Oktar olayında yakalanan silahlar var. Biz silahları muhafaza ediyoruz. Karar aşamasında bu silahlar makine kimya teslim ediliyor. Tabii biz silahlar bize gelmeden önce kriminal incelemesi yapılıyor. Daha önce faili meçhul suçlarda kullanılıp kullanılmadığı araştırılıyor. Daha sonra silahlar bize geliyor. Karar müsaade olursa biz silahları götürüyoruz. Makine kimya bunları alıyor. Gerekirse tamir ediyor, piyasaya tekrar satabiliyor veya demirinden yararlanarak yeniden fabrikada değerlendiriyor. Çeşitli silahlar var. Reyna var. Ondan sonra mafyanın, çetenin operasyonlarda kullandığı silahlar var. Bunların hepsi mahkeme kararına kadar bir kısmı burada, bir kısmı da jandarmada saklanıyor. 15 Temmuz operasyonlarında yakalanan ağır silahlarımız şimdi jandarma deposunda muhafaza edilmektedir. Yönetmelik onu gerektiriyor. Bu şekilde. Bu depolarımızda bir de jandarmada saklı yaklaşık 15 bin civarında silahımız mevcut. Bir kısmı av tüfeği. Yeterli kadar da şeyler var. Yani mermiler, şeyler, onları saymıyoruz. Bu gördüğünüz eşyalar PKK'nın Kuzey Irak'ta kurmak istediği televizyonla ilgili eşyalar. Bunların içinde kameralar var, masalar var, sandalyeler var. Bir televizyonun kurulması için gerekli ne varsa burada. 2014 yılında bir operasyonla yakalandı. Kuzey Irak'a tırla götürülürken yakalandı, getirildi. Biz şu anda muhafaza ediyoruz. Mahkemenin kararı verdikten sonra işlem yapacağız. Şimdi burada FETÖ soruşturmalarında elde edilen kitaplar bulunmaktadır. Bu kitaplar Türkiye'nin her tarafından FETÖ soruşturmasının ana davaları burada olduğu için buraya getirilmektedir. Mahkeme kararıyla el konulmasına karar verilen kitaplar burada muhafaza ediliyor. Bu kitapların kararını bekliyoruz. Kararlar verildikten sonra iade edilecek olanları iade edeceğiz. Müsaade edilecek olan kitapları da geri dönüşüme göndereceğiz, değerlendireceğiz.